Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salatu ve temmu teslim ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ati nufusana takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyuha ve mevlaha. Değerli kardeşler, özellikle Ramazan ayının yaklaşması sebebiyle biliyorsunuz Ramazan ayı ibadet ayıdır. Rahmet ve fazilet ayıdır ve nefisleri terbiye etme ayıdır. Tabi Ramazan ayı girdikten sonra terbiye başlanmaz. Asıl olan Müslümanın her zaman tabi nefsini terbiye etmesi lazım. Özellikle de bu aya girerken girmeden önce hazırlık yapmak gerekiyor. Hazırlık yapmak gerekiyor. Tıpkı hani nasıl ki bir mücahit cihada gireceği zaman, savaşa, bir ameliye gireceği zaman bir hazırlık içerisine giriyorsa devre alıyor, ondan sonra kendisini hazırlıyor, ortamı hazırlıyor. Yani nereden nasıl girecek, ne yapacak? Ondan sonra maharekeye giriyorsa Ramazan da böyledir. Daha önceden kişi program yapar, kendisini nefsen hazırlar, ortam olarak kendisine lazım olacak şeyleri hazırlar. Hatta ibadetlerde böyle artık tedrip yapar, eğitim yapar yani. Sonra kuvvetli bir şekilde Ramazan ayına girdiği zaman Allah'ın izniyle çok güzel geçirir. Ama aniden girdi mi Ramazan'a hiçbir hazırlık yapmadan genelde başarılı olmuyor. Evet, bugünkü işleyeceğim konu kardeşler ibadetle, ibadete bağlı, ibadeti bir nevi bahseden bir konu, o da ibadetin lezzetini almak. İbadetin lezzetini almak. İbadetin lezzeti var mıdır? Tabii ki vardır. Ve en büyük, dünyada en büyük lezzet de ibadetin lezzetidir. Yani ibadetin lezzetine hiçbir şey aslen benzemez. Ne yeme, ne içme, ne kadınlar, ne araba, ne para, ne makam. Dünyanın hiçbir şeyi, dünyanın hiçbir lezzeti ibadet lezzetine ulaşmaz. İbadet tabii Allah'ı tanımak, Subhanahu ve Teala, onu tazim etmek, sürekli hatırda tutmak, ihsan derecesine ulaşıp o şekilde yaşamak. Allah'ın seni gördüğünü, seni işittiğini, sana murakip olduğunu, seni gördüğünü, senin perçeminin Allah'ın elinde olduğunu, Allah'ın kaderiyle hareket ettiğini ve her zerrende de Allah'a muhtaç olduğunu sürekli bunu hissetmen, anlaman, en yüce olan Allah'tır, ona itimat etmen ve bu manadaki olan şeyler ve ona itaat etmen, bu nedir? Sana ibadet olarak kaydedilir ve en lezzetli şey de dünyada budur. Allah-u Teala bir ayette şöyle buyuruyor. Estaizu billah.
Men amile salihan min zekerin ev unsa. İster erkek olsun, ister kadın olsun. Kim salih amel işlerse, salih amel işlerse ve huve mu'minun, tabii mümin olarak. Burada iki şart var. Birincisi mümin olması. Dolayısıyla kafirden ameli kabul edilmez. Çünkü mümin değildir. İkincisi amelen salihan diyor. Salih bir amel işlerse, salih amel de sünnete mutabık olursa, yani bid'at olmazsa. Bir amelin kabul edilmesi için iki şart burada da dikkatliyseniz burada ne yapılıyor? Ayette zikrediliyor. Yani birincisi Allah için olacak. Allah'ın rızasını gözeterek mümin olması gerekiyor. Kafirden kabul edilmez. İkincisi de sünnete uygun olacak. Bidat olmayacak yani. Evet. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Burada iki tane tekit vardır kardeşler. Felenuhyiyennehu, nuhyihi demedi de Allahu Teala felenuhyiyennehu. Arapçayı bilenler bilirler. Burada tevkit var. Yani kesinlik. Kesin olarak, kesin olarak manasında. İki tane tevkit var. Felenuhyiyennehu burada birinci lam tevkidi, bir de nun, şeddeli olan nun. Yani muhakkak muhakkak şüpheniz olmasın. Ey insanlar, ey müminler, felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Biz ona çok güzel bir hayat vereceğiz. Tatlı, güzel bir hayat vereceğiz. Yani hayatını güzelleştireceğiz. Mutluluk içerisinde geçecek hayatı. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ yine tekidli vardır. Muhakkak muhakkak mükafatını da vereceğiz. Yapmış olduğu salih amelin karşılığını vereceğiz. Çünkü Allahu Teala şekurdur. Şekur yani yapılmış olan iyiliğe karşı daha fazla iyilikle cevap veren demektir. Sen Allah'a bir veriyorsun, Allah için bir takdim ediyorsun. Böyle bir iyilik yaparken en az Allah'tan sana yedi yüz geliyor, bin geliyor, on bin geliyor veya on milyar geliyor ve ta sonsuz geliyor. Böyle kerim olan bir Allah var Subhanahu ve Teala. O yüzden Allah Subhanahu ve Teala o salih amel işleyenler, Allah'ın rızasını gözetenlerin muhakkak ki yapmış oldukları amellerin karşılığını ne yapacak? Verecektir. Bu verecektir yani sadece ahirette değil, dünyada da. Dünyada da verecektir. Hem dünyada yani üç mekanda Allah Subhanahu ve Teala yapmış olduğun amelin karşılığını verir. Hem dünyada, hem kabirde, hem de ahirette.
Dünyada Allah mutlu bir hayat verir. İster fakir ol, ister musibetler içerisinde ol, ister hasta ol, ister yakınlarını kaybetmişsin. Zindanda olsan da yine böyledir. Sana musibetler sürekli gelse, azanı da kaybetsen, gözlerini de kaybetsen, ellerini, ayaklarını da kaybetsen, bil ki sen imanın doğrultusunda ne kadar imanın kuvvetliyse, salih amelin çok ise o kadar da Allah'ın yanında değerin yüksek olduğu için Allah sana dünya hayatında lezzet verecektir. Allah-u Teala sana dünya hayatında lezzet verecektir. Velev ki zindanda dahi olsan. Düşünün, zindanda dahi olsan, en kötü şartlarda bile olsan Allahu Teala sana o lezzeti verecektir. Evet. O zaman dünyada, kabirde, bir de ahirette. Ahirette yani ebedi bir kurtuluş, Allah'ın yanında bir fevz, yani tam bir kurtuluş ve yüksek mükafat. Kabirde yine cennet bahçesi olacaktır senin için. Dünyada da hayatından lezzet alacaksın. Velev ki çok kötü şartlar içerisinde olsan dahi. Buna binaen kardeşler, İbn-i Teymiye Rahimullah'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki inne fid dünya cenneh men lem yedhulha lem yedhul cennetel ahire. Dünyada bir cennet vardır ki, bir bahçe vardır ki o bahçeye girmeyen ahiretteki bahçeye giremez. Dünyada bir cennet vardır, o cennete girmeyen ahiretteki cennete giremez. Bundan kasıt nedir? Dünyadaki cennet yani iman üzere yaşamandır, salih amel işlemendir, takva üzere yaşamandır. Hayatının her anında Allah'ı unutmaman, ona itaat etmendir. İşte o lezzeti senin e, hissetmendir. Tabi dediğim gibi insanın a, e, takvasına göre o lezzeti hisseder. Eğer bu ibadet lezzetini hissetmiyorsak o zaman kendimizi ittiham etmemiz gerekiyor. Çünkü bu konuyla ilgili ayetler var, hadisler var, büyük ulemanın sözleri var, tecrübe var. Eğer biz bu lezzeti bulmuyorsak o zaman kendimizi ittiham etmemiz gerekiyor. Bizde bir hastalık var. Mesela Allah-u Teala sudan bahsederken tatlı su indirmiştir. Ama hasta adam içerken ona acı geliyorsa bu suyun suçundan değil, o adamın hastalığından kaynaklanıyor. Dolayısıyla sen lezzet alamıyorsan, dünyada mutlu değilsen o zaman sen, senin kalbinde hastalıklar var demektir. O hastalıkları bir an önce gidermen gerekiyor.
Muaz bin Cebel radıyallahu anhu vefat edeceği zaman ağlamaya başlıyor. Etrafındakiler zannediyorlar ki yani ahireti hatırladı, cehennem var. Ona, onu teselli etmeye başlıyorlar. İşte Allah rahmeti geniştir. Allah'a karşı ümit var olmak lazım. O da diyor ki ben bunun için ağlamıyorum diyor. Benim ağladığım şey üç şey kaybolacak diyor öldüğüm zaman. Birincisi diyor o sıcak günlerde tam öğle vaktinde çok susadığım vakitteki o olan oruç. O oruç lezzetini kaybedeceğim. Artık oruç diye bir şey yok. Yani insan öldükten sonra ibadetler bitmiştir. Oruç kaybedeceğim, orucu tutamayacağım. Ondan sonra kılmış olduğum teheccüd namazlarımı kaybetmiş olacağım. Bir de salih insanlarla beraber gidip o alimlerin meclislerine katılmayı da kaybedeceğim diyor. Alimlerin meclisine katılamayacağım, bundan mahrum olacağım. Yani ilim talep etmek, salih olan insanların, takva ehli olan alimlerin meclislerine, ilim halkalarına katılamayacağım. Bu başlı başına büyük bir ibadettir. İlim halkası. Sonra oruç tutmak, en sıcak günlerde oruç tutmak, bir de teheccüd namazları insanın nefsine zor gelen. Genelde Müslümanların kılamadığı o namazı kılamamak işte. Bunlardan mahrum olduğum zaman diyor, mahrum olacağım diyor, ben bunun için ağlıyorum, üzülüyorum diyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namazı çok fazla sevmesi ve cu'ilet kurretu ayni fis-salâ, benim namaz benim göz bebeğimdir demesi neyi, neyin işaretidir? Namaz benim göz bebeğimdir. Yani dünyada en çok sevdiğim şeydir. İbadet, ibadet de nedir? Allah'a itaattir. Hassaten namaz, namaz biliyorsunuz Allah'la konuşma var, kıraat var, zikir var, dua var, fiil var, kıyam var, rükû, sucud. Çok müthiş hareketler var Allah'a sergilemiş olduğun, itaatini göstermiş olduğun. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam akimis salate ve erihne ya Bilal, namaza kâmet getir ve bizi rahatlat demesi işte bunun alametidir. Ya da ayakları şişene kadar uzun uzun namaz kılması, yani kıyamda uzun durmak. Bu neyin işaretidir, ifadesidir kardeşler? Bir kişi niye uzun uzun namazda durur? O namazın lezzetini aldığından dolayıdır. Namazın lezzetini aldığından dolayıdır. Naam. Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde diyor ki yine burada bazı şeylere yani tutunduğun zaman o ibadetin lezzetini alacaksın. Thalathun men kunne fihi vecede halavetel iman. Şu üç şey kim, kimde bulunursa o imanın tadını almış olur.
İmanın tadını almış olacaksın. İmanın tadı var. Bir tatlılığı var. En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Allah'ı ve Resulünü her şeyden daha fazla sevmek. Her şeyin üstünde tutmak. Hanımından, çocuklarından, parandan, makamından, arabandan, dünyada ne varsa, ailen, kim varsa hepsinden daha üstün olarak Allah'ı tuttuğun zaman, Allah'ı sevdiğin zaman, Resulullah'ı sevdiğin zaman sallallahu aleyhi ve sellem, senin bütün derdin, tasan hep Allah'ı memnun etmek, onu razı etmek, onun hoşnutluğuna kavuşmak. Yani Allah'la yaşıyorsan, oturduğun zaman, kalktığın zaman, yattığın zaman, bütün hareketlerinde hep Allah'ı düşünüyorsan Subhanahu ve Teala, bu birincisi. Bunu yaptığın zaman imanın tadını alacaksın. İkincisi, en yuhibbel mer'a la yuhibbu illa lillah, birini sevdiği zaman da sırf Allah için sevmesi, menfaat ve buna benzer şeylerden dolayı değil, sırf takvasından dolayı, imanından dolayı sevmesi. Üçüncüsü de en yekrehe en yaude fil kufri ba'de en enkadahullah kema yekrehu en yughzefe fin nar. Nasıl ateşe atılmak ona kerih geliyorsa, Allahu Teala ona hidayet verdikten sonra eski cahiliyesine, küfrüne geri dönmesini de bu kadar kerih gördüğü zaman. Allah sana nasip etmiş, cahiliyeden seni kurtarmış, cahili adetleri sana terk ettirmiş. Ama bir müddet sonra o cahiliyeyi özlemeye başlıyorsun ve dönmek istiyorsun. Eski çevrem, eski adetlerim, yediğim, içtiğim, yaptığım bazı şeyler, onları artık tefekkür edip dönmeye çalışıyorsun, dönmek istiyorsun. İşte bu sana kötü olması lazım. Artık bitti yani Allah seni cehennem çukurundan kurtardıktan sonra o cehenneme geri dönmemen lazım. Böyle bir şeyi artık arzulama, arzulamaman lazım. Arzularsan cehenneme dönmeyi arzulamak gibi olur. İşte sende o iman yani güçlü olursa bir daha küfre dönmemek, masiyete dönmemek, eski kötü hayatıma dönmemek, bundan sonra hep güzel bir hayat sürmek gibi bir telaş olursa sende inşallah imanın tadını almış olursun. Üç tane çözüm yolu var. Yani imanın tadını almak, lezzet, ibadetin lezzetini almak için ne yapacağız? Ne yapacağız ki ibadetin lezzetini alalım? Birincisi mücahedetun nefs. Nefsimizi alıştıracağız. Uğraşacağız. Yani nasıl ki insan savaşma taktiğini bilmez, bir müddet işte bir üstaz eşliğinde en azından tedribat yapmaya başlar, uğraşır, yorulur, çaba harcar, sonra öğrenir. Bir sanat yapmak da böyledir.
Her şey böyledir. Yani bir eğitim yapıldıktan sonra, sabredildikten sonra artık o ne yapılıyor? Öğren, öğreniliyor. Bu da böyledir. Sen kendini eğittiğin zaman. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? El cihadu cihadun nefsi buyuruyor. Sahih bir hadis. El cihadu cihadun nefs. Cihad diyor nefse karşı yapmış olduğun cihattır. Cihadın biliyorsunuz çeşitleri var. Düşmanlara karşı yapılan cihat var. Ama düşmanlara karşı yaptığın cihadı nefsinle mücahede ettikten sonra yapabiliyorsun. Ve orada sebat gösterebiliyorsun. Nefsine karşı cihat etmezsin zaten gidemezsin. Orada sebat gösteremezsin. Başarılı ameller de işleyemezsin. Nefsinle cihad etmen. Ve hasreten kardeşler mücahitler içinde, mücahitler içinde en en önemli ibadet de kendi nefsleriyle mücadele etmeleridir. Evet, kafirlere karşı, düşmana karşı mücadele verirler mücahitler. Ama kesinlikle şeytanlarını unutmamaları lazım. Kesinlikle nefislerini unutmamaları lazım. Çünkü şeytan ve nefisle de savaş içerisindedirler. Ve hatta şeytana karşı yapmış oldukları savaş, düşmana karşı yapmış oldukları savaştan çok daha önemlidir, daha tehlikelidir. Bunun insan bazen farkında olmaz. Cihad ederken bakıyorsun sapıtıyor. Ondan sonra Allah korusun cehennemlik oluyor. Dinini terk ediyor. Nasıl oldu bu? Şeytana karşı yenildiğinden dolayı düşmana karşı da ne yapıyor? Yeniliyor. Evet, demek ki önce birinci hezimeti şeytana karşı almıştır. İkinci hezimet de ondan sonra cihadı terk etmesiyle ve da cihatta sabredememesiyle orada ne oluyor? Hezimete uğramış oluyor. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? El mücahidu men cahede nefsehu. Mücahid diyor kendi nefsine karşı cihad edendir. Cihad neydi? Çaba harcamak, bezletmek, yani fedakarlık yapmak. Fedakarlık yapacaksın. Uğraşacaksın, çile çekeceksin, terleyeceksin. Üzüleceksin yani. <clears throat> Bu birincisi. İkincisi nedir kardeşler? Günahlardan ve masiyetlerden uzak durmak. Bu çok önemli. Sağlıklı yaşamak istiyorsan hastalığa götürecek olan şeyleri terk etmen gerekiyor. Değil mi? Sağlıklı yaşamak istiyorsan ilaç içmen gerekiyor değil. Sağlıklı yaşamak istiyorsan, hastalanmamak istiyorsan tedbir alacaksın. Kışın artık ona göre giyineceksin. Soğuk, sıcak, buna dikkat edeceksin. Neler zararlıdır, neler, neler faydalıdır, bunlara önem göstermen gerekiyor. Ve kendini koruman gerekiyor. En büyük sağlık nedir? Kendini korumandır. Hastalıklardan korumandır. Bu da böyle. İbadetin lezzetini almak istiyorsan kendini günahlardan koruman gerekiyor.
Ve Selef-i Salihin diyorlar ki مَا دَرَبَ اللّٰهُ عَبْدًا بِعُقُوبَةٍ أَعْظَمَ مِنْ قَسْوَةِ الْقَلْبِ. Allahu Teala birisine en büyük cezayı verecekse diyor, onun kalbini katı yapmasıdır. Bir insanın kalbi katılaşıyorsa bilsin ki Allah ona çok büyük bir ceza vermiştir. En büyük cezayı vermiştir. Çünkü kalbi katılaştıktan sonra ondan sonra artık yavaş yavaş ne yapar? İtaatini de kaybeder, masiyetlere de düşer, yavaş yavaş küfre doğru gider, küfre girer ve daha da aşağıya doğru hiç durmadan devam eder. Allah korusun. Kalplerin katılaşması çok çok tehlikelidir. Katılaşmasına izin vermememiz gerekiyor. Süfyan-ı Sevri rahimehullah diyor ki ben altı ay boyunca teheccüd namazından mahrum oldum. Sebebi ise yapmış olduğum bir günahtan dolayı. Düşün ne kadar günahları azmış, hani biliyor hangi günah benim bu ibadetime mani oldu. Biz tabii kestiremiyoruz. Birçok ibadetten mahrumuz. Sebebini de bilmiyoruz. Acaba hangi günahımız, o binlerce, milyonlarca olan günahımızdan hangisi acaba mani oldu bilmediğimiz için eskiden ulema diyorlar ki eski salih insanlar çok az günah işledikleri için bilebiliyorlardı. Yani başlarına bir sıkıntı geldi mi hemen kestirebiliyordu, hemen biliyordu. Ha, şu günahtan dolayı işte şu anda başıma bu geldi diye ne yaparlarmış? Hemen anlarlarmış. Ona göre tövbe istiğfarı çoğaltırlarmış. Üçüncüsü de kardeşler, üçüncü çözüm fazla yemek, fazla içmek, fazla konuşmak ve fazla bakmak. Bunları terk etmek. Bunlar çok çok önemli Müslümanın hayatında. Fazla yemek, fazla içmek. Yani insanın insana yetecek kadar yemesi aslen yani normaldir, yeterlidir. Hani Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? لُقَيْمَاتٍ يُقِمْنَ صُلْبَهُ. Onun belini doğrultacak, onu hayatta tutacak, ibadetini yapacak, işlerini yapacak, takatsiz düşmeyecek kadar yemesi diyor yeterlidir ona. Daha fazlası ise çok yediği zaman diyor en kötü bir kabı doldurmuş olur diyor. Allah-u Teala ne diyor? وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Yiyin, için ama israf etmeyin çünkü Allah israfı sevmez. Yani niye Allah-u Teala özellikle israfı bahsetti yeme içmeden sonra ve müsrif olanları sevmediğini de söyledi. He, demek ki insan yemekte de içmede de israfa gidebiliyor. Birincisi çok fazla yemek çeşitleri hazırlayaraktan, ikincisi yani bir çeşitten çok fazla yapıp çok fazla yeme yeme ister istemez yediği zaman çok fazla da içmeye başlıyor.
Ve çok yiyip içtiği, içtiği zaman tabii ağırlık geliyor vücuda, hastalıklar baş gösteriyor, tembellik geliyor, çok fazla uyuyor, çok fazla uyuyunca vaktini bol bol kaybediyor. O gücü kuvveti gidiyor derken böyle zayıflamaya başlıyor. Hastalıklar zaten girdi mi de iyice ibadetlerden uzaklaşmış oluyor. O yüzden yeme içmelerde israfa gitmemesi lazım. Demek ki yeme içmede de insan israfa gidebilir, harama düşebilir. Yani kişi mesela hastanelik olana kadar yiyip içerse Allah katında masiyet sahibi olur mu olmaz mı? Hastaneye gidecek olsa olur mu? Günahkar olur mu? El cevap olur tabii ki. Hastaneye kadar kaldıracak bir duruma gelirse tabii ki günahkar olur. Yani. Çünkü kişinin kendi nefsine zarar vermesini Allah haram kılmıştır. Evet, yemeği içmeyi azaltması bu çok önemli kardeşler. Bunu hep ulema bunu tavsiye ederler. İbadetler için çözüm, ilim okumak için çözüm, nefsi terbiye etmek için çözüm, düşüncenin çok iyi çalışması, beyninin iyi çalışması ve daha birçok böyle güzel yani hasletler var ki onları kazanıyorsun. Az yeme, az içmeden kaynaklanıyor. Ondan sonra fudulul kelam, fazla konuşmamak. İnsan çok fazla konuştu mu çok fazla günahlara girer, çok fazla hata yapar. Çünkü her zaman dikkatli olamaz. Çok fazla konuştu mu ya kendisini övecektir, ya başkasını yerecektir, ya gıybet edecektir, ya lafını taşıyacaktır, nemime yapacaktır ki büyük günahlardan. Ya dalga geçecektir, ya iftira atacaktır, ya Allah'ın sevmediği bir söz söyleyecektir, ya fuhuş sözü söyleyecektir. İlla ki yani hızlı giden bir insan nasıl çukurları dikkat edemez, kurtulamaz, illa çukurlara düşüyorsa, trafik kazası geçirmek yani ona çok şeyse, yakınsa, tehlike varsa bu da böyledir. Çok konuşan kişinin de günahları çok olur. Bir de fudulu en-nazar, çokça bakmak. Şunun evine bakmak, bunun arabasına bakmak, bunun işte çoluk çocuğuna bakmak, bunun parasına bakmak, bunun yani dünyalık şeyler. Dünyalık olan şeylere bakmak. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ ف۪يهِ. Onları fitneye düşürmek için diyor, imtihana tabi tutmak için dünya süsü olarak vermiş olduğumuz o dünyalık kişilerin dünyalıklarına sakın sakın gözünü çevirip de bakma. Arabasına, çoluk çocuğuna, malına, mülküne, evine, parasına, bilmem tarlasına. Bunlara bakma. Ve la temuddenne ayneyke, bakma.
Zahratel hayati dünya, dünyanın zehrası çiçeği yani. Niçin çiçek diyor Allahu Teala? Çünkü inanın ki bu dünyalık şeyler aynen çiçek gibidir. Çiçek ne kadar dayanır? İster dalında olsun, ister dalından kopardıktan sonra ne kadar sürer? En kral çiçek belki bir hafta, on gün, on beş gün, bir ay sürer. Çok çabuk çiçek ne yapıyor? Düşmeye başlıyor zaten. Soluyor, ondan sonra ne oluyor? Şeyleri düşmeye başlıyor. İşte dünyadaki de lezzetler, dünyadaki olan, var olan güzellikler de ahirete nispeten bu kadar basittir. Yani aynen çiçek gibidir. Çiçek neredeyse üç gün içerisinde soluyor, dökülmeye başlıyor. Dünya hayatı da düşünün ahirete göre bir gündür ve hatta bir günden de azdır. Lebithnen, lebithne yevmen ev ba'da yevmin diyorlar hani kafirler. Biz dünyada sadece bir gün kaldık ve hatta bir günden daha az kaldık. Düşünün ahiretteki o uzunluğu gördükleri zaman zaten mahşerde kafirler elli bin sene duracaklar. O mahşerin uzunluğunu gören bir insan zaten dünyayı ne olarak görecek? Yani sadece bir gün biz durduk, halbuki yüz sene yaşamış. Ve hatta bir günden de az. Bir gün deyince de ona çok geliyor. Düşünün bir gün bile ona çok geliyor, diyor ki bir günden de az kaldık diyor. O yüzden yani sadece birkaç saatlik olan bir şeye gözünü dikip de ebedi olan bir şeyi terk etmek bu gerçekten cahillikten başka bir şey değildir. Gözünü sakın sakın dikme dünyalık olan şeylere. Evet. لِنَفْتِنَهُمْ ف۪يهِ. Onları fitneye düşürmek için verdik diyor. Fitnedir yani, onları imtihan etmek için, yoksa Allah yanında kıymetleri olduğu için değil. وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Allah'ın sana verdiği rızık hem daha hayırlıdır hem de daha çok kalıcıdır. Yani Allah sana iman vermişse, salih amel vermişse, cihat vermişse, ribat vermişse, Allah için gözyaşı dökebiliyorsan, infak edebiliyorsan, bu nedir? Allah'ın sana ikramıdır. Çok büyük bir ikramıdır. En büyük ikram odur. Ve rizku rabbike hayrun, hem çok daha hayırlıdır hem de ve ebka, kalıcı olan da odur. Ebedi. Sana ebedi olarak kalacaktır. Ahirette karşına çıkacak, ebedi olarak onun karşılığını göreceksin. Evet. İnnel ebrara lefi naim ve innel fuccara lefi cehim. Muhakkak ki ebrar yani iyi olanlar nimetler içerisinde olacaklar. Ve ve innel fuccara, bir de facir olanlar da cehim, cehennem içerisinde olacaklar. Yani bir azap içerisinde olacaklar. İbnül Kayyim rahimullah diyor ki sakın sakın sadece ahiret için olacak diye zannetme diyor. Hem dünyada naim, hem kabirde naim, hem de ahirette naim olacak. Mümin için, itaatkar olan olanlar için. Ama kafirler ve asiler için hem dünyada cehim, cehennem, hem kabirde cehim, hem de ahirette cehim olacaktır.
Rabbim hakkıyla kendisine ibadet eden kullarından eylesin. İbadetin lezzetini alıp her seferinde ibadetini daha fazla çoğaltan muhlis kullarından eylesin. Rabbim hepimizden kabul buyursun. Bizleri Ramazan'a ulaştırsın. Ramazan'ı en güzel şekliyle oruçla, taatla geçirip cehennemden azad olan kullarından eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.